Herkese selam arkadaşlar. Bugün Romantizm Kulübü'nde Tutkuyla Dans Hikayesi'nin 7. bölümünü çekiyoruz. Az önce çektim ama sonlarında telefonun depolaması doldu galiba. Bir uyarı verdi ve durdurdu. Tam olarak anlamadım ne olduğunu. Sonlarına çok yaklaşıyorduk ama onu biliyordum. <laughs> Ve yeniden çekmek zorunda kaldım. Bölüm 7 yarı final. Yani bugün bütün gün meşgul müsünüz? Evet minik farem, bu ekibimiz için çok önemlidir ve elimizden gelenin en iyisini yapmalıyız. Bence başaracaksınız. Teşekkürler kardeşim. Ama eğer geç kalırsam her şeyi mahvedebilirim. En kısa sürede kendimi toparlamalıyım. Dumanlı gözler, akşam makyajı, doğal makyaj. Hepsi kötü. Ama fazla olanı seçeceğiz işte. Tamam. Hemen çabuk çabuk seçelim. Harika. Tam önemli bir etkinlik için ne giymeliyim? Mütevazi kostüm, baştan çıkarıcı elbise, lüks kıyafet bu olacak. Tamam Molly, ben koştum. İyi şanslar. Çocuklar, herkese merhaba. Zamanında geldim değil mi? Endişelenme, hakemler bile gecikiyor. Muhtemelen bir saat içinde başlayacağız. O zaman gösteri başlamadan önce hala konuşma zamanı var. Konuşmak istiyorum. Charles ile, Justin ile, Claire ile, Carlos ile. Claire ile. Başım ağrıyor. Eva geldiğinde hoşnutsuz Miranda'nın bir kenara çekildiğini ve onunla gülümseyen Lucy'yi sürüklediğini fark ettim. Benimle gel. Nereye? Bir yere, o içinde ama arka kapıdan gireceğiz. Beni korkutuyorsun yani, bana güven. Vay, onu nasıl öğrendin? Bazı bağlantılarımız var. Bu arada Miranda neden bu kadar gergin? Onu görmezden gel, iyi değil. Yarışma yüzünden mi? Yani. Anladım, harika göründüğünü söylemek istedim. Aa, teşekkürler. Bu kostümleri bulmak o kadar kolay değildi. Bu arada sen de fena değilsin. Gergin misiniz? Bugün düşünmemeye çalışıyoruz. Yaptıklarınız Claire ile olan ilişkinizi olumlu yönde etkiledi. Çocuklara gitmem gerekiyor. Koş güzellik.
Bakalım. Bu dayanılmaz. Neden bu kadar uzun sürdü? Endişelenme, bu herhangi bir yarışma için normaldir. Daha olumlu düşün. Kendimize gelmek için biraz zamanımız var. Herkese selam. Ve siz? Selam güzelim. Vay, güzelim falan. Justin kızıl saçlı bir kıza yaklaştı ve beklenmedik bir şekilde herkes için ona sarıldı. Herkes için de. Vay canına. Kahretsin. Bu arada sizinle tanışmadık. Ben Vanessa, liderinizin arkadaşı. Ben şey olduğunu sanmıyordum. Ah, geçenlerde tanıştık. Justin'in ve Vanessa'nın bir ilişkisi var. Garip. Tamam olsun. Bana ne? Ne yapmalı? Justin'le konuş, Vanessa'yı daha iyi tanı. Vanessa'yı tanı. Vanessa, sizi bir yerde gördüm mü? Belki de. Yani kardeşi kız kardeşin ile okuyor. Aa, demek yollarımız kesişmiş olabilir. Aslında Justin sizin hakkınızda çok şey anlattı. Gerçekten mi? Siz onların koreografısınız ve çok iyi birisiniz. Aslında sizin sayenizde şimdi burada duruyorlar. Hadi ama bununla hiç bilgim yok. Ben sadece yakışıklı adamın sözlerini iletiyorum. Tamam, çabuk içeri gir ve başlamayı bekle. Ha, buna demir veriyor. İyi şanslar. Justin'i yanağından öptükten sonra auditorium'a gitti. Her şey daha da güzel ve harika. Carlos. Özür dilerim, yüksek sesle düşündüm. Bekleyin, Brandon nerede? Sadece şimdi kız her şey hakkında yorum yapacak bir karakterin eksik olduğunu fark etti. Bana yolda olduğunu yazdı. Evet, Justin'in sadece Brandon'ın isminden bahsederken yumruğunu endişeyle ovuşturduğunu fark ettim. Eyvah. Bu sonsuza dek devam edemez. Justin'i sakinleştireceğim. Her şeyi olduğu gibi bırakacağım. Justin'i sakinleştir. Bunların arasında çok fena bir şey olmuş. Tamam mı? Justin büyük ihtimal Brandon'u bir yolda, yani yarı yolda falan bırakmış. Şimdi de korkuyor ki Brandon da bunu yarı yolda bırakır. Umarım bu konuya değinirler. Bak, her zaman böyle olmayacak. Er ya da geç birbirlerinizi sinirlenmeyi bırakacaksınız ve her şey normale dönecek. Peki neden süreci hızlandırmıyorsunuz? Söylemesi kolay. Biliyor musun Justin, insanlar ne yaparsa yapsın, ne diyorlarsa desin, affetmeyi ve bırakmayı öğrenmeliyiz. Bütün bunları içimizde tutarsak birikenlerin seni içeriden nasıl yıkacağını anlamak için zamanın olmayacak. Beni dinle. Justin umutla koreografa baktı. Geçmişte aranızda ne olursa olsun ve şu anda aranızda ne oluyorsa, bunu kendini ve ilişkinizi mahvetmesine izin verme. Seni duydum Eva. Bu ikisi için endişelenme Eva. Onlar için bu zaten bir alışkanlık haline geldi. Bu bırakmaya değer bir alışkanlık değil. Bu artık bizim kararımız değil, değil mi? En azından elimizden gelen her şeyi yaptık. Unutma ki sonuç eksikliği yine bir sonuç.
Sonunda takımlar binaya girdi. Yarışmaya başlamadan önce sadece birkaç dakika vardı. Herkese selam. Geç kaldım. Trafikte sıkışıp kaldım ama en önemlisi başardım. Garip bir duraklama oldu. Çok yakında çıkacağız beyler. Size inanıyorum. Başaracaksınız. Teşekkürler Eva. Teşekkürler. Sahne büyük spot ışıkları ile aydınlatıldı ve sonuncu yarı finallerin başladığını duyurdu. Çocuklar, hazırlanıyoruz. Eva'nın daha önce dikkat etmediği birkaç takım bugün oldukça değerli görünüyordu. Görünüşe göre koreograf maça kızlar ve karanlık kurtları ile çok ilgilendi ki diğer dansçıların varlığını tamamen unuttu. Ama ne kadar iyi performans göstermiş olursa olsun çocukları daha iyisini yapabileceğinden emindi. Hadi. Çocuklar birer birer sıraya dizildi. Sahneye çıkmaya hazırlanıyor. Brandon dizilerini tamamladı. Dizilerini tamamladı. Tamam. Burada olduğuna sevindim. Başka nerede olabilirim? Brandon ile konuşman sayesinde size güvenmeye başladım. Affet beni. Ne? Yarı yolda bırakma da Brandon. Affet beni tatlım. Eva şaşkınlıktan konuşma yeteneğini kaybetti. Çocuklar sahneye çıktı ve tek yapması gereken yumruk tutmaktı. Hadi bakalım. Ah, bu akrobatik rock'n'roll kesinlikle seyirciyi memnun edecek. Başlamadan önceki savaşa hazır olmaları çıplak gözle fark edildi. Kostümler mükemmel oturdu ve dansçıların gözleri parlıyordu. Fena değil. Daha neler. Müzik başladı. Çocuklar salona doğru yanları ile döndü ve Rock and Roll'un ilk hareketlerine başladı. Alternatif vuruşlarla ve atlamalarla seyircilerin yarısından fazlasını tanıdık hareketlerle dikkatini çekti. Aferin, devam edin. Fakat devam ertelenmek zorunda kaldı. Her nasılsa takımın hayranı doğrudan sahneye koştu ve onları şaşırttı. Justin'in ve Brandon'un üzerine atıldı. Bir saniye gitmelerine izin vermek istemeyerek yüksek sesle çığlık attı. Fısıldayarak ve ne yapacağız? Karşılığında ona sarıl. İkinci seçenek. Justin Brandon'u omzuna itti ve bu harekete cevap vermeleri gerektiğini ima etti. İsteksizce Brandon da bir gülümseme çekti ve kıza hafifçe sarıldı. Justin aynısını yaptı. Salon böyle bir nezaketten nefes nefese kaldı ama adamların devam etmesi gerekiyordu. Hey! Güvenlik görevlisi garip bir hayranı sahneden aldı ve bir kenara götürdü. Salonun hoşuna gitti. Dansa devam ediyoruz. Dansın kendisi çok çeşitli salto temsil etti. Ama hesaplama buydu. Adrenalin, tehlike, beceri, tutku. Bütün bunlar erkeklerin hareketlerinde hissedilir. Kahretsin, çok iyiler. Öyle ama bizim de harika bir performansımız var. Siz yarı finalden atmaları utanç verici olacak. Miranda, git buradan.
Ama bugün bir şeyler sürekli yanlış gitti. Efektler işe yaradı ama duman değil, ateş değil ama su. Sahnenin kenarında su parladı. Elbette dansı biraz gizem kattı. Sadece erkekler böyle bir sonuca hazır değildi. Ne yapmalı? Sola git, öne çık, paniklemek. Sola git. Birinci seçenekti. Justin takıma sola doğru başını salladı ve herkes anında belirtilen yere gitti. Çocuklar dansa başarıyla devam ettiler ve nihayet final hareketine geçtiler. Joe, Chris, pozisyona geçin. Carlos, Brandon ve Justin ana hareketi kullanırken Joseph ve Kristen ortaya çıktı. Şimdi epik olacak. Kristen ellerini uzattı ve Joseph onlardan kendini iterek ve havada takla attı. Kristen onu yakaladı ve gitmesine izin verdi. Böylece Joseph ortağının bacaklarının arasına dalarak sırtını aşağı doğru kaydırmaya başladı. Seyirciler ayakta alkışladılar ancak birçoğu performansın öne çıkmasını bekliyordu. Yani sıcak olana geçelim mi? Ve sahne yine merak uyandırıcı bir şekilde ve aynı zamanda melodi sardı. Salonun kadın yarısı bir anda nefes nefese kaldı. Devamı bekledim. Bu yıl bizim için çok zor olacak. Hayır, diğer herkes olduğu gibi onları da halledeceğiz. Miranda! <gasps> Dövmelerine bak. Erkekler tek bir hareketle kostümün üstünü yırttı. Şişirilmiş gövdelerini açığa çıkardı. Keskin bir hareketle kayışlarını çıkardılar ve sahnenin zeminine sert bir şekilde vurdular. Ve kadın izleyiciler de müstehcen iç çekmelere neden oldular. Kenar. Sahnenin kenarına yaklaştıklarında dizlerinin üzerine düştüler ve kemerlerle kızların bedenlerine dokunmalarını sağladılar. Vay! Kemerleri yana fırlatıp takla atarak ayağa kalktılar. Seyircilere sırtlarını çevirerek erkekler takım elbisenin alt kısmını hafifçe aşağı indirerek kalçalarını salladı. Çok güzel. Vücutlarını göstermekten çok etkilendiler. Planları tamamen unuttular ama bu önemli değil. Harika görünüyorlardı ve onları kullanmadan yeni bir tane deneyin. Kalça hareketleri ve kedi bükülmeleri onlar için sıradan hale geldi. Fakat herkesi fethetmeleri gerekiyordu. Justin pilonun yanına yaklaştı ve aniden seksi bir şekilde kayarak sicim üzerine indi. Ne yapmalı? Onda tutun, onu bırak. Bırak. İkinci seçenek. Pilon zamanında bıraktıktan sonra Justin zemine indi. Talihsiz pilondan mümkün olduğunca uzaklaştı. Tam zamanında yaptık. Bu da ne? Ortaya çıkan erkek sonra gülümsedi ve takla atarak sicim üzerine indi. O anda şarkı sona erdi ve izleyiciler performansın parlak finalini alkışladılar. Bütün talihsizlikler bizi buldu. Nefes nefese erkekler sahnenin arkasına girdi ve koreografa koştu. Diğer takımların bazı üyelerinin kıskanç bakışlarını yakaladılar ama aynı zamanda köpek yavrusu sevinci ve hayranlığı olan çocuklara bakanlar da vardı.
Orada neler olduğunu gördün mü? Ben anlamıyorum. Sahnede neredeyse iki kez ölüyorduk. Biz de çok şaşırdık. Bu çok garip ama yine de harika bir iş çıkardınız. Çok çalıştık. Şimdi diğer takımlar sahneye çıkacak. Hem karanlık kurtlar hem de maça kızlar olacak. Bu elbette çok ilginç ama son günlerde çok gergin olduğumuza karar verdik. Bu yüzden sen nasıl istersen ama biz dinlenmeye gidiyoruz. Performanslarını bir kez daha sinir olmamak için izlemeyeceğiz. Tamam, siz gidin. Çocuklar, maça kızlar performansını izlemek için kalacağım. Tamam, ikna ettiniz. Kalıyorum. Onlar yarışmadaki en önemli rakiplerimiz. Bu yüzden siz dinlenin. Ben size sonra katılacağım. Öldüm. Sahneye bir bakış attığında Eva kızların performanslarını başladığını fark etti. Hareketleri özel, lütuf ve cinsellik ile ayırt edildi. Sanki ateş ve su, buz ve alev, tutku ve beceri içinde öfkelendi. Aferin kızlar. Kızlar eğildi, kıvrandı, izleyicileri baştan çıkarıcı ritimlere büyüledi. Go-go, oryantal dans, twerk ve biraz kontempo. Hep birlikte hayal edilemez derecede güzel bir şey yarattı. Hani düşünüyorum da onları birleştirince cidden güzel bir dans olur. Seyirciyi maça kızları unutmaları için nasıl çekebiliriz? Sahnenin girişinden uzaklaşan Eva ortaya çıkan soru hakkında dikkatlice düşünmek üzere çocuklara doğru gitti. Charles ona çok yakın durdu. Dikkatle ona bakıyordu. Kız arkasını döndü ve dondu. Belki de konuşmak istiyor. Ona yaklaşacağım. Takıma geri dönmem gerekiyor. Ona yaklaş. Hey, her şey yolunda mı? Evet, sadece harika bir performans sergilediğinizi söylemek istedim. Tamam, bir dakika. Devam edelim. Teşekkürler. Daha iyisini yapacağınıza eminim. Biraz daha kalmak istiyorum ama çocuklara gitmem gerek. Sakıncası var mı? Her şey yolunda, anlıyorum. İyi şanslar. Eva takımlarının performansından sonra karanlık kurtların konuşmasını duydum. Neden daha önce duman kullandılar? Bu yüzden kafam karıştı. Bilmiyorum Zack. Onlar yüzünden. Onlar yüzünden Drake bir hata yaptı. Peki ya spot ışıkları? Dansın ortasında neredeyse bütün takımı kör ediyorlardı. Demek sadece bizim sorunlarımız olmadı. Bu çok ilginç. Oğlum, maça kızlar yaptı var ya. Eva sahne arkasında yürümeye karar verdi ve endişeyle bir yanında bir şeyler tartışan maça kızları ekibini tökezledi. Evet, hani aklıma geldi herhangi bir takımın yaptığını ama işte bu yazıda tam olarak maça kızları görünce aha kesin dedim, herhalde bunlarla ilgili bir şey olmuş, onlar yaptı.
Konuşmalarını dinleyeceğim. Onları rahatsız etmeyeceğim. Konuşmalarını dinleyeceğim. Çünkü önemli. Hani onlar mı yapmış, yapmamış mı bunu bilmemiz gerekiyor. Bu da olmuyor bir türlü. Tamam, oldu. Eva kızların yanında masanın altına saklandı. Dikkatlice gizlendim. Düştüğüm duruma bak. Ancak bu düşünceler konuşmalarını dinledikten sonra hemen buharlaştı. Miranda, bu kötü bir fikirdi. Ben de bıktım. Çeneni kapat. Hala kazanacağımızı düşünüyor musunuz? Bu takımlar öne geçebilir ve bunun olmaması için her şeyi yapmaya çalışıyorum. Gücümüze güvenmeyi öğrenmeliyiz. Ayrıca izleyiciler bizi zaten çok seviyor. Diğer takımlara tuzak kurmayı bırak. Bu olmadan da halledebiliriz. <gasps> Miranda, seni geberteceğim. Bağırmayı kesin. Olan oldu ve zaten hiçbir şeyi değiştiremezsiniz. Aman tanrım, yılana bak. Eva insanların dikkatini çekmemeye çalışarak masanın altından dikkatli bir şekilde çıktı. Al sana maça kızları. Eva çocuklara geri döndü ve sonuçları sıkıcı bir beklenti başladı. Birkaç saat sonra tüm takımlar isimlerini duymak umuduyla sahne arkasına dizildi. Hadi bakalım. Biz kendimiz yarı finalde böyle bir baskı görmeyi beklemiyorduk. Sadece 5 takımın seçimi bize büyük zorluklar verildi. Sabırsızlıkla yanıyorsunuz. Biz de bunu size bildirmek istiyoruz. Hakem finale geçen şanslı takımları sıralamaya başladı. Bunların arasında herkesin favorisi olan maça kızları vardı. Ancak karanlık kurtlar ve kızın takımı henüz yoktu. Ve yarışmanın bu aşamasını kapatan 5. takım. Aga be, karanlık kurtlar geçemedi değil mi? Hadi kesin biz olacağız, o başka da. Oluyor. Kim oluyor? Hadi söyle artık moruk. Brandon, o kadar haklısın ki. Brandon, ne haklı çocuk. Hadi ama benimle aynı fikirde değil misin? Evet öyleyim. Tutkuyla dans takımı. La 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 la. <laughs> Dur, ne? Yanlış mı duydum? Hayır dostum, biz geçtik. Evet. Eva, başardık. Ve şimdi en sevdiğimiz kısım, seyirci ödülü. Bunu almak o kadar çok istiyorum ki. Peki kim kazanacak acaba? Uzatmaya gerek var mı? Çünkü kimin alacağı bir sır değil. Değil mi? Ve ödülü alıyor. Oğlum maça kızları diyecek. Hadi bayanları çağırın. Tutkuyla dans takımı ne? <gasps> Bir dakika, bunu beklemiyordum. Ben bu ödülü almayı çok istiyordum. Çok iyi oldu. Yaşasın. Ne?
Otorite kazandık. Böyle sevinçten hani bağıramıyorum da. <laughs> Ay ama çok sevindim. İşte bu, kahretsin tatlım. Ama ne, nasıl? Nasıl olduğu önemli değil. Ödül için koşalım. Evet, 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 evet. Heyecanlı çocuklar sahneye çıktılar ve hakimin tebriklerini kabul ettiler. Dans sırasında doğru seçilmiş olan eylemler sayesinde izleyici sempati ödülü kazanabildiniz. Aa, güzel. Çocuklar koreografa geri döndü ve minnettarlık sözlerini haykırıp sıkıca sarıldı. Ne yapmalı? Takımı kutlamaya devam edin. Charles'ı destekleyin. Oo, takımı kutlamaya devam etmeliyim. Charles'ı desteklemeliyim. Uf, dur, çok kötü yerde kaldım şu an. Charles'ı destekle abi. Çocuklar, bunu başardığınız için çok mutluyum. Ve bunu kesinlikle kutlayacağız. Ama şimdi size bir dakikalığına yalnız bırakacağım. Nasıl istersen Eva. Eva Charles'a yaklaştı ve ona üzgün baktı. Charles, nasılsın? Her şey yolunda Eva. Buraya gel. Charles'a yavaşça sarıldı ve omzuna gömüldü. Daha fazla ilerlemeyi başaramadığınız için çok üzgünüm. Bu o kadar önemli değil. Önemli olan sizin geçmeniz. Ya. Bu konuda endişelenme Eva. Senin şu an kendi ekibinle, benim de kendi ekibimle olman gerekiyor. Eğer bir şey, telefonda olacağız. Hatırlıyorum. Yaptıklarınız Charles ile olan ilişkinizi olumlu yönde etkiledi. Heh, evet. İyi şanslar. Beklenmedik bir şekilde Claire kıza yaklaştı. Seni ve ekibini tebrik etmek istiyorum. Harika bir iş çıkardınız. Teşekkürler Claire. Siz de tüm salonu fethettiniz. Bundan eminim. Gitmem gerek. Finalde iyi şanslar. Umarım elinizden gelenin en iyisini yaparsınız. Claire koreografı bıraktı ve kızlara acele etti. Erkeklere dönerek Eva davranışlarındaki bir şeyin biraz değiştiğini fark etti. Gizemli yüz ifadeleri olan çocuklar garip bir şekilde gülümserken kıza yaklaştı. Yani ya bir şey yaptınız ya da bir şey yapacaksınız. İkisi de değil. Öyleyse neden gülüyorsunuz? Öyle işte. Biz sadece New York'u fethetmeye gidiyoruz bebeğim. New York mu? Yarışmanın finali orada yapılacak. Sana söylemedik mi? <laughs> Hayır, <laughs> hatırlamıyorum. Yarışma finaline giren takımlar New York'un en iyi otellerinde kalıyorlar. Harika bir hafta geçireceğimizi hissediyorum. Çok iyi olacak. Ya durmadan bu geliyor.
İlham dolu çocuklar takımların geri kalanıyla birlikte dışarı çıktı. Gün sona erdi, yarı finaller geride kaldı. Eve gidebiliriz. Ama koreograf için bu sadece bir başlangıçtı. Tekrar merhaba. Bir bu eksikti. İyi geceler bayanlar. Harika bir performans sergilediniz. Lucy. Üzgünüm. Yapacak bir şey yok ve yine aynı tırmığa basmaya karar verdin. Oh, görünüşe göre biri kötü durumda. Bu anlaşılabilir çünkü finallerde biz kazanacağız ama siz hiçbir şey kazanamazsınız. Aceleci sonuçlar çıkarmayın. Ben sadece gerçeği söylüyorum. Sonuçta daha önce bu tür yarışmalarla uğraştık. Miranda, yeter artık. Bekle bir saniyeliğine yenilginin kokusunu almak istiyorum. Anlamadığını görüyorum. Eva provokatörü, bunun ismini okuyamıyorum. Doğru yöneldi ancak Carlos onu durdurdu. Eva, görünüşe göre hiç ders almadın. Ne? Dansçıların kavgada birbirlerinin saçlarını bir koparmaları uygunsuz. Aa, hadi be. Oh, hayır. Evet, evet, evet. Savaş. Carlos o kadar yüksek sesle bağırdı ki yakındaki ayakta duran takımlar da katıldı ve ücretsiz eğlence bekliyorlardı. Dans edeceğiz. Saçını o kadar yolmak isterdim ki. Amerikalılar çok ilkelsiniz. İlkelsiniz. Garip bir tip, cidden garip bir tip. Sen kimsin be adam? Ne? Dans savaşı ve hatta sokakta yerel dansçılar hakkında daha iyi bir fikrim vardı. Avrupa böyle bir durumdan sessizce ağlardı. Size ne? Siz burada sanatı bir bok haline getirirken ben barışçıl bir şekilde uzaklaşıyorum. Görüşürüz. Her şeyi bekliyordum. Ama kesinlikle bu değil. Gerçekliğe dönelim kızlar. Avrupalı'nın sözlerine rağmen tüm takımlar dans yarışmasına çok ilgi duyuyorlardı. Savaş. Savaş. Yüksek otorite yolu. Tamam, kabul ediyorum. Meydan okumayı kabul ediyorum.
Meydan okumayı kabul ediyorum salak.
Sadece bir dakika. Kıyafet değiştirmem gerek. Şimdi mi? Al. Bu ne? Araba anahtarları. Herkesin önünde giyinmeyeceksin herhalde. Teşekkürler. Eva çantasını aldı ve Brandon'un arabasına koştu. Dans etmek için uygun kıyafetleri giydikten sonra insanlara geri döndü. Ne dansı? Go-go'ya ne dersin bebeğim? Üstesinden gelebilir misin? Striptiz yapacağım. Hadi deneyelim. Striptiz yapacağım. Sana noktayı da burada koyacağım. Hadi bakalım. Ya ola artık. Hı. Vay canına. Eva, belki buna gerek yok. Sus Justin, bırak onu. Evet. Hadi Miranda. Zeke, hoparlör. Arka kanada mütevazi boyutuna rağmen mükemmel bir ses üreten küçük bir hoparlör sürükledi. Miranda cesaret çemberinin ortasına doğru yürüdü. Koreografi biraz yana itti.
Ritmi yakaladıktan sonra ellerini kalçasına koydu ve ayak bileğine doğru hareket ettirerek çömeldi. Erkek kısmının vücut hareketlerinden tamamen memnun olması şaşırtıcı değildi. Hadi Miranda. Ayağa kalktıktan sonra kıza döndü ve yüzsüz gülümseyerek lüks bir dikey sicim üzerine oturdu. Onun için bu kadar yeterli. Eva ortaya çıktı ve Miranda'yı kalçasıyla bir kenara itti. Bir dizine düştükten sonra ikinci ayağını indirdi ve hafifçe ayak parmağına kaldırdı. Eva ellerini boynundan ve aşağı indirdi ve izleyiciye doğru şekilde ayarladı. Vay vay vay. Bir diz üzerinde kalan koreograf ikinci bacağını dikey olarak yukarı kaldırdı. Karnına dönerek kız vücudunu geri çekerek biraz kalktı. Devam et Eva. Dizlerinin üzerine durup büküldü. Elastik kalçalarını gösterdi ama seyircinin tamamen tatmin olması için Eva Miranda'ya yaklaştı ve sırtını çevirerek keskin bir şekilde sicim üzerine oturdu. Evet. Her zaman çalışıyor. Kesinlikle zafer. Ve izleyicilerin çoğu koreografın ismini bağırdı. Sadece şanslısın. Hayır tatlım, başarılıyım. Bumerang geri döndü Miranda. Sen neden bahsediyorsun? Takımları riske atmaya gerek yoktu. Nerede? Ne hakkında konuşuyorsun? Birçoğu güzelliğinizle o kadar büyülendi ki onların arkasında ne yaptığınızı görmezden geliyorlar. Takımlar sessiz kaldı. Neler olduğunu tam olarak anlamadı. Söyleme. Sizce neden bu kızlar her yarışmayı kazanıyor? Ama doğru. O küfür etme Miranda. Tüm takımlar ünlü maça kızlarının bu kadar kirli yöntemler kullanmasına şaşırdı. Yenilgiyi kabul ettikten sonra Miranda kızlarına seslenerek uzaklaştı. Eva ve çocuklar da kendilerini bekletmedi. Ben yoruldum çocuklar. Hey Eva, gün sona erdi. Finale geçtik. New York'a gideceğiz ve sonunda biraz dinlenebiliriz. Takım arkadaşları günün kahramanları gibi hissederek karanlık bir sokakta yürüdüler. Peki New York, biz geliyoruz. Ve bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.